Ay, ay koşmalıyım. Koşmalıyım. Yetişmeliyim. Ay, ama çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum ya. Ay bir dakika. Buse! Buse! Burada mısın? Neredesin? Of ya, bulamıyorum bir türlü karakterimi. Yok canım, benim karakterim benden kaçmış olamaz herhalde, değil mi? Niye böyle bir şey yapsın ki? Yani çok saçma olurdu. Siz gördünüz mü? Görmediniz mi? Of ya. Of, kimse görmemiş. Polise mi gitsem acaba? En iyisi polise gideyim ya. En iyisini polis bilir. Hadi bakalım. Ya polislere ne desem ki ben şimdi? Pardon, Roblox karakterim kayboldu da bulabilir misiniz? Böyle mi diyeceğim? Yok canım. Şöyle söylesem. Ya pardon, bana çok benzeyen bir kız kayboldu da bulabilir misiniz? En iyisi Roblox karakterim kayboldu diyeyim. Ay. Hadi bakalım. Ya polis bey, 2 dakika bakar mısınız? Benim Roblox karakterim kayboldu da. Yani benden kaçmış olamaz tabii de. Hani benden niye kaçsın sonuçta? Bilmiyorum da yani bir baksanız bulabilir misiniz acaba?
Nasıl ya? Roblox karakterinizi mi kaybettiniz? Eve baktınız mı? Evde olabilir.
Evde mi? Yok canım, evde değildir. Yani hiç eve bakmadım gerçi ama evde niye olsun ki yani? Hava güzel, dışarıdadır o. Genelde dışarıda olur yani. Biz çekim yaparken genelde ben onu çağırıyorum. Ondan sonra diyorum ki biraz çekim yapacağız. Ondan sonra arkadaşlarına söyle diyorum, geliyor. Ondan sonra geri gidiyor arkadaşlarının yanına. Oyun falan oynuyorlar. İşte voleybol falan oynuyorlar. Öyle yani. Ama evde olabilir mi? Allah Allah. Bir eve bakayım o zaman ben. Ama siz mutlaka bakın, tamam mı, etrafa bakın, böyle bana benziyor. Ondan sonra böyle ama böyle daha tatlı. Böyle daha böyle minnoş yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden onu bulursanız lütfen beni arayın, tamam mı? Çok sevinirim. Hadi görüşürüz.
Merak etmeyin. Şimdi ekiplere yönlendiriyorum.
Allah Allah. Biraz arkadaşlarına mı sorsam acaba? Bilirler mi nerede olduğunu? Ya sonuçta bilirler canım yani. Neden bilmesinler ki, arkadaşlar arkadaşlarına haber vermeden bir şey yapmaz. Dur onlara sorayım bir. Pardon çocuklar. Bir baksanıza ya.
Ya sen gel, oyun oynuyoruz ya.
Ha, geliyorum, tam geliyorum. Ya çocuklar, benim Roblox karakterim var ya hani Buse. Küçük, minnoş, tatlı. Heh, işte onu görmüş olabilir misiniz ya? Hani siz burada voleybol falan oynuyorsunuz. Dondurma falan yiyorsunuz ya. Hani belki görmüş olabilirsiniz diye bir sormak istedim. Acaba gördünüz mü?
<laughs> Duydun mu?
<laughs> Duydum duydum.
Ay, Buse senden kaçıyor. <laughs>
Benden mi kaçıyor? Benden mi kaçıyor? Neden benden kaçsın ki? Çok saçma. Ben onu korkutacak hiçbir şey yapmadım. Sadece dedim ki ya dedim biraz video falan çekeceğiz dedim ya. O kadar. Allah Allah. Niye benden kaçsın ki ya?
Ya bu da geldi bize soruyor ya. Ona sor, nereden bilelim?
Ya bunun nedenini kesinlikle ben kendi Roblox karakterime sormalıyım. Neden benden kaçsın ki? Çok saçma. Ama bir nedeni olmalı. Ben en iyisi gidip biraz daha arayayım. Polisin ve arkadaşlarının hiçbir şey söyleyeceği yok.
Ah, iş başa düştü. Hadi bakalım. Koş. Ay evet, evin önüne geldik sonunda. Gerçekten uzakta oturuyorum ya biraz galiba. Koş koş yoruldum. Yani eve girdik ama bir sürü oda var. Ben şimdi onu nereden bulacağım? Of, işim çok zor, çok ya. En iyisi sesleneyim bir. Buse! Buse burada mısın? Buse evde misin? Bak sana dondurma aldım. Bak sana çikolata aldım. Neredesin? Of ya of, yok. Çıkmıyor bir türlü. Ben bir yolunu biliyorum galiba. Şimdi ama sessiz olmamız gerekiyor, tamam mı? Evdeki herkesi susturun. Onu bulmanın tek bir yolu var. Müziği de kısar mısınız lütfen? Evet, müzik sustuğuna göre ve herkes sessiz olduğuna göre şimdi sesi dinleyelim, tamam mı? Nefes sesini duymaya çalışacağız. Hadi bakalım. Şu anda hala bir ses duyamadım. En iyisi odasına gidelim. Bakalım oraya saklanmış olabilir. Şşş, odasındayız, sessiz olun, tamam mı? Şimdi bakalım, dinleyelim biraz.
Ay ay çok yoruldum. Ay koşa koşa geldim buraya. Ay beni fark etmemesi gerekiyor. Asla beni fark etmemesi lazım. Saklanmalıyım burada. Ay beni fark etmese bari ya. Burada olduğumu anlamaz değil mi?
Bak bak bak, şimdi duydum senin sesini, küçük cadı seni. Çıksana oradan.
Allah be kardeş, yakalandık ya. İyi mi ya? Of ya.
Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Neden benden kaçıyorsun ya? Ben seni çok seviyorum biliyorsun. Neden benden kaçıyorsun? Seni aradım her yerde, polislere bile haber verdim biliyor musun?
Hadi ya, polislere haber mi verdin? Tüh tüh, çok üzüldüm, gördün mü şimdi olanları ya? Ya ben aslında seni üzmek istemedim biliyor musun? Sana bir şey söylemem lazım.
Söyle bakalım ne söyleyeceksin? Umarım çok önemli bir şeydir. Benden kaçmanın sebebi önemlidir umarım.
Ya Buse'cim, ben senin geleceğini tahmin etmiştim, tamam mı? Bugün video çekme günü ya. Ondan sonra tahmin ettim aslında senin geleceğini. Sonra da koştum koştum saklandım. Ama senin beni bulacağını düşünmemiştim ya. Orada bir mantık hatası yapmışım. Neyse olsun ya, sıkıntı yok.
Video çekmek istemiyorsun. Arkadaşlarınla oynamak istiyorsun öyle mi? Yani tamam ama bizi izleyenler var, bizi bekleyenler var. Videomuz ne zaman yüklenecek diye heyecanlananlar var. Onlara yazık değil mi? Neden böyle yapıyorsun? Seni çok seviyorlar.
Yalnız ben bizi izleyenlerin üzüleceğini düşünemedim ya. Ben onları çok seviyorum aslında. Seni de çok seviyorum. Ama böyle işte bir şaka yaptım ya.
Evet Buse, beni de üzdün ve izleyenleri de üzeceksin. Böyle yapılır mı? Sen kayboldun diye ödümüz patladı biliyor musun? Onlar da çok korktu. O zaman onlara bir öpücük at, bir de özür dile, tamam mı?
Ya ben hepinizden çok özür dilemek istiyorum. Çünkü ben kayboldum diye üzülmüşsünüz galiba. Ben sizin üzüleceğinizi pek de düşünemedim. Küçüküm ya herhalde, o yüzden düşünemedim. Sizden çok özür diliyorum. Bir de bu videoya böyle bol bol like atın, tamam mı? Sonra ben üzülüyorum yani.
Aferin Buse, işte böyle. Aferin sana bak, böyle ol tamam mı? Uslu dur. Ben senin istediğin zaten her şeyi yaparım yani, hiç merak etme. Bir daha da gözümün önünden ayrılma sakın. Sen gittin diye çok korktum gerçekten. Seni bir daha bulamasam ne yapardım? Neyse, umarım bu videoyu izleyenler de çok endişelenmemiştir. O zaman gel bakalım yanıma. Bu videoya veda edelim beraber. Olur mu Buse? Hadi gel. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten sizleri çok ama çok seviyoruz. Çok fazla değer veriyoruz. Ve Buse'yi de kaybettiğim için gerçekten çok üzüldüm. Siz de üzülmüşsünüzdür eminim. Buse bir daha böyle bir şey yapmayacak ama. Bana söz verdi değil mi bebiş Buse?
Evet, ben dersimi aldım zaten. Bir daha asla yapmam ki.
Bakın işte söz verdi. O bir daha yapmayacak. O yüzden arkadaşlar siz onun için lütfen bu videoya bol bol like atın, olur mu? Sizleri çok ama çok seviyoruz. Şimdi sözü Buse'ye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani Buse beni kaybettiği için çok üzülmüş gördüğünüz gibi. Onu birazcık sevindirmek istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atın. Onu sevindiyseniz ben de sevineyim tabii ki de yani bu olay. Biliyorsunuz bu işleyi. Hadi bakalım, size güveniyoruz arkadaşlar. Bol bol like. Hadi öptüm, bye.
Hoşçakalın. Bakayım. Ah, küçük Buse, video kapanmış. Hadi gel beraber dondurma yemeye gidelim, ne dersin?
Ne? Dondurma mı yemeye gidelim? Beraber mi? Oley be, herkese hava atacağım ya Buse yanımda diye. Görürler şimdi onlar. Hadi beraber dondurma yiyelim.
Hadi çabuk ol. Oley oley. La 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 la. Sen neli dondurma yiyeceksin Buse?
Ben de çilekli vanilya alacağım canım.
Aa, ben de vanilyalı yiyeceğim.
Nay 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 nay.